Birinci soruda apartman aidatının faizi sorulmuş. Burada aylık yüzde beş demişler. Aylık yüzde beş demek beş çarpı on ikiden yıllık faiz kullanacağız. altmış. Formül neydi? F eşittir A çarpı N çarpı T bölü aylık faizde bin iki yüz kullanılıyor. Yıllıkta yüz, günlükte de otuz altı bin. Buradan ne yazmamız lazım? yedi yüz elli çarpı altmış çarpı aylık kullanıyorum. bir bölü bin iki yüz on gün olduğu için ayın bir bölü üçü. Buradan gerekli işlemler yapılırsa, yani şu sadeleşmeler yapılırsa bir, iki, bunda da bunu sadeleştirdim. iki, yetmiş beş bölü altı oluyor arkadaşım. O da on iki buçuk oluyor. Doğru cevap C seçeneği. Bir banka son ödeme tarihinden sonra ödenen kredi borçlarına aylık yüzde üç gecikme bedeli uygulamakta ve gecikme bedelini günlük olarak hesaplamaktadır. Bu bankanın müşterisi on iki bin lira kredi faizini faizini on iki bin üç yüz ödemiştir. Yazalım. on iki bin üç yüzden on iki bin çıkarırsam üç yüz lira faiz ödemiş. üç yüz lirayı yazalım. üç yüz eşittir. Ana para neydi? on iki bin. on iki binin aylık diyor bakın yine otuz altı yazacaksınız buna. Yıllık faizi çarpı T bölü otuz altı bin yazacağım. otuz altı bin günlük faiz hesaplıyorum. Ee, bunda bunu sadeleştirirse zaten üç kalıyor. Bunda da bunu sadeleştirirse on iki kalıyor. üç yüzü on ikiye böldüğümüzde cevap olacak. üç yüzde on iki kaç kere? iki kere on iki yirmi dört çıkardım. altmışta beş kere yirmi beş. Bakın çok da güzel şakır şakır geliyor. Motorlu taşıtlar vergisinin son ödeme tarihinden sonra ödeyecek olan araç sahipleri aylık bir nokta altı, hemen bir nokta altıyı on iki ile çarpacağız. Gecikme dedik. sıfır bir geciken araç sahibi bir aylık gecikme bedeli ödeyecektir. dokuz bin beş yüz elli lira M T V ödeyen araç ne kadar? Ha, tarihinden yirmi sekiz gün öderse ne kadar? Yani bir aylık ödeyeceğiz. Bir aylık faiz hesaplıyoruz, yazıyoruz. Faiz eşittir dokuz bin beş yüz elli çarpı faiz oranı neydi? bir nokta altı çarpı on iki. Onu yaz, onu yazalım, düzgün yazalım. bir nokta altı çarpı on iki çarpı e, bir aylık faiz ödüyorum. bir bölü bin iki yüz yazıyoruz. bin iki yüz bu kadar. on iki ile bunu sadeleştirdik. E, iki sıfır kaldı. Bunda da bunu sadeleştirdik. bir sıfır kaldı. O zaman cevap dokuz yüz elli beş çarpı bir nokta altı, evet, bölü yüz. on beş nokta yirmi sekiz. yüz elli iki nokta seksen faiz ödeyecek. Doğru cevap B seçeneği. Şimdi bir ürünün etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden yüzde yirmi karla hesaplanmış. Bakın maliyet fiyatına yüz x dersem etiket fiyatı yüzde yirmi karla hesabı yüz yirmi x diyeceğim. Tamam. Bu ürünün etiket fiyatından yüzde on indirim yapılırsa maliyet yüzde kaç eder? yüz yirminin yüzde onunu hesaplayalım. on iki x oldu değil mi? yüz yirmiden on iki x'i çıkarıyorum. yüz yirmiden on ikiyi çıkarıyorum. yüz sekiz. Yüzde yüz sekize gidersen yüzde sekiz kar elde etmiş olurum. Yıllık enflasyonu yüzde yirmi beş olduğu ülkede yıl başında beş yüz lira olan bir ürünün fiyatı yıl sonunda ne kadar olur? beş yüz liralık mal beş yüz çarpı yirmi beş bölü yüz artacak. Beklentimiz o yönde. beş, beş kere yirmi beş yüz yirmi beş, altı yüz yirmi beş lira olacak. Doğru cevap E seçeneği. Gereksiz harcamalarını azaltarak elli bin lira tasarruf eden Selim Bey bu parayla yaptığı yatırımı bir yılın sonunda yüzde on beş kazanç elde etti. Elde ettiği kazancı tasarruf ettiği parayı ekleyerek bir başka yatırımda bir yılda yüzde on kazanç elde etti. Buna göre Selim Bey iki yılın sonunda elde ettiği paradan yüzde kaç kar elde etmiştir? elli bin lira tasarruf etmiş. Bu parayla yaptığı yatırımla bir yılın sonunda yüzde on beş kazanç elde etti. Yazalım. elli bin artı elli binin yüzde on beşini kazandım. Yani ne oldu? Ee, şu iki sıfır gitti. beş kere on beş yetmiş beş, yedi bin beş yüz, elli yedi bin beş yüz liram oldu. Bunu ekledim diyor. Bir yıl sonunda yüzde on daha kazandım diyor. elli yedi bin on beş, elli yedi bin beş yüz çarpı on bölü yüzden tak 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 elli yedi bin beş yüze beş bin yedi yüz elli daha ekliyorum. elli yedi bin beş yüze beş bin yedi yüz elli daha ekliyorum. Artı beş bin yedi yüz elli. Ne oldu? altmış üç iki yüz elli oldu. altmış üç iki yüz elli oldu. iki yılın sonunda tas-, yüzde kaç elde etmişim? Şimdi burada altmış üç iki yüz elliyi elli binden çıkarıyorum. on üç iki yüz elli oluyor. on üç iki yüz elliyi elli bine bölüyorum. yirmi altı buçuk oluyor arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği. Doğru cevap C seçeneği oluyor. Tanesi yirmi beş lira olan hisse senetlerinden yüz tane, bin tane alan Sibel Hanım, e, hisselerin fiyatı otuz lira olduğunu tamamını satmış. O zaman bir lira, bir tane hisse seneden beş lira kazanıyorsa bin liradan beş bin lira kazanacak o zaman, değil mi? bin, bin taneden beş lira kazanacak. Hem alış hem satış tutarının toplam üzerinden yüzde iki komisyon öde-, ödediğine göre yani yüzde dört komisyon ödüyor o zaman, değil mi? yüzde sıfır dört komisyon ödüyor.
Buna göre ne kadar kar etmek? beş binden beş binin binde dördü kadar komisyon çıkarıyoruz. Yüzde dördü kadar. Yani bir virgül buradan, işte bir virgül buradan, bir sıfır buradan. Bunda bunu sadece beş, beş kere dört yirmi, dört bin dokuz yüz yirmi oluyor arkadaşım. A marka çikolatanın fiyatı on beş lira, B marka çikolatanın fiyatı on yedi yetmiş liradır. elli tane B marka çikolata alan, B marka alan ödediği para kaç tane çikolata? on yedi, geri alıyorum hemen. on beş çarpı x eşittir on yedi yetmiş çarpı elli diyorsunuz. Buradan işi bitiriyoruz. Oradan çarpalım. on yedi nokta yetmiş çarpı elli eşittir bölü on beş. elli dokuz tane çikolata alıyor arkadaşım. X eşittir elli dokuz kalıyor. dokuz. A ülkesinin para birimi A, B ülkesinin para birimi C ülkesinin para birimi A bölü B paritesi bir yirmi beş. A bölü B paritesi bir yirmi beş, B bölü C paritesi bir iki yirmi beş yazalım. A bölü B paritesi bir nokta yirmi beş, yani yüz yirmi beş bölü yüz yazalım. Değil mi? yüz yirmi beş bölü yüz yazalım. B bölü C de iki yüz yirmi beş bölü yüz yazalım. Şimdi burada B'lerin eşitlenmesi lazım. Buna göre otuz iki A'nın kaç C olduğunu bulalım. Şimdi bunu iki nokta yirmi beş ile çarparsak A, A'yı hemen bağlantıyı kuruyorsunuz. yüz yirmi beş ile iki nokta yirmi beşi çarptım. A'nın iki yüz seksen bir nokta yirmi beş olduğunu, B'nin iki yüz yirmi beş olduğunu, C'nin de yüz olduğunu söyleyeceğim. Şimdi A, B, C'yi yazdık. otuz iki A nedir diyor. otuz iki ile otuz iki ile iki yüz seksen bir nokta yirmi beşi çarpıyorum. dokuz bin oluyor. otuz iki çarpı iki yüz seksen bir nokta yirmi beş dokuz bin oluyor arkadaşım. dokuz bin kaç tane şeydir diyor. yüz tane C'dir diyor. Burada sadeleştirirseniz C'yi doksan buluyorsunuz. Doğru cevap şey. on. on dakikamız da doldu. Bu hızla çözmemiz lazım zaten. Aşağıdaki tabloda bir aracın hızına göre yüz kilometrede tükettiği benzin miktarı verilmiştir. Az yüz kilometreden az giderken altı litre, fazla giderken sekiz litre. yedi yüz yirmi yolun üç yüz kilometre saatte yüz kilometreden az. Yani on sekiz litre harcadım. Geri kalanını yedi yüz yirmiden dört yüz yirmi, üç yüz çıkar, dört yüz yirmi olacak değil mi? dört yüz yirmi, dört kere sekiz, otuz iki litre yakacak, artı bir de iki litre yirmi litreden gelecek. Hayır, beşten gelecek. Ee, bakın dört yüz yirmi, yirmi litre kalıyor ya. yirmi bölü beş, yirmi bölü ne demek? bir bölü beş demek. sekizin bir bölü beşi kadar yakacak. Bir de sekiz bölü beş litre de burada yakacak.
kırk lira olduğuna göre kaç liralık benzin tüketmiştir? Bunların tamamını kırk ile çarpıyoruz. E, otuz iki, kırk, elli çarpalım. O elli artı elli, elli bir nokta altı çarpı kırk. iki bin altmış dört lira para harcamış oluyor. Doğru cevap bu.